Almancı Tolga Aforizmaları iki sıfır Manifestosu. Merhaba dostlar, biz burada kimseye hakaret etmiyoruz. Hakaret etmek gibi bir amacımız da yoktur. Videolarımızda kullandığımız bazı sıfatları hakaret amaçlı olarak değil karşılıklılık ilkesi gereği kullanıyoruz. Ama yalana, ikiyüzlülüğe, sahtekarlığa acımasızca gülüyoruz. Psikoloğumuz Müjgan Hanım der ki, ironi, en ağır hakikati bile midenin kaldırabileceği dozda verir. Şimdi diyeceksiniz ki, sen neden diplomasız filozof ile uğraşıyorsun? Bizim asıl meselemiz, diplomasız filozofun temsil ettiği çarpık zihniyettir. Hayatta bir başarısı olmayan, aslını inkar eden, aşağılık kompleksinden kurtulamayan zavallılara hadlerini bildirmektir. Muhatabımız sadece diplomasız filozof değil, onun gibi bir toplumu hedef alıp aşağılamaya çalışan ezik, kişiliksiz, narsist zavallıları ifşa etmektir. Diplomasız filozof gibi çevremizde birçok zavallı vardır. Diplomasız filozof bunlardan sadece biridir. Sizler diplomasız filozof yerine başka bir özne kullanabilirsiniz. Bu kanalda kimseye metiye yok, yalakalık yok. Bizim işimiz çelişkiyi ifşa etmek, ironiyi tokat gibi patlatmaktır. Yine psikoloğumuz Müjgan Hanım der ki, çelişkiye gülemeyen toplum, yalana alkış tutar. Kendi yalanına inanan zavallının en büyük düşmanı aynadır. Bizim burada yaptığımız iş o aynayı diplomasız filozof gibilerin suratına dayamaktır. Her karikatürümüz, her videomuz, her analizimiz tek bir şeyi kanıtlar, kral çıplak. Psikoloğumuz Müjgan Hanım diyor ki, psikolojide en büyük savunma mekanizması inkardır. Ama inkar edenin yüzüne gerçek çarpınca, maskesi düşer. Biz belgeyle konuşuruz, kayıtla vururuz, kendi sözünü suratına çarparız. Çünkü en sert tokadı biz değil, gerçek atar. Almancı Tolga Aforizmaları sadece bir kanal değil, bir hakikat laboratuvarıdır. Burada herkes düşünecek, sorgulayacak, kendi payına düşeni alacak. Çünkü biz slogan değil, soru üretiyoruz. Ve unutmayınız ki, soru sormayan toplum, sahtekarların kölesi olur. Yakında Almancı ezik Amele Tolga yani diplomasız filozof gibi eziklerin, narsistlerin, patolojik yalancıların maskelerini düşürmek üzere hoşça kalın.